E, hep referans olma gayreti içerisindeyiz. Çünkü AK Parti dünyanın şu anda en büyük sivil toplum kuruluşu ve bu kuruluşu Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yapmaktan gurur ve onur duyuyoruz.
Niğde'miz hakkında onlara bir sunum yaptık. Ve biliyorsunuz üç ay önce Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğimizde özellikle Niğde'mizdeki Amerika Birleşik Devletleri adı altında kaplıcaların çok öne çıktığını, bu davet üzerine geldiklerini kendileri beyan ettiler. Kendilerine çift tane beldemizle ilgili broşürleri dağıttık ve akşam da kendileri bizleri bir yemeğe davet ettiler. Ve bizim açımızdan çok faydalı. İnşallah bunun sonucunu da en kısa zamanda alacağız.
Şimdi geçen ay yaptığımız il danışmada Taksim olayları ya da Gezi Park olayları yoktu. Öyle bir şey yoktu. Ee, bu başladı ve çok şükür bitti diyebiliriz. Böyle bir e, ülkemizin üzerinde bir kara bulutlar dolandı. İnşallah geçmiştir. Ee, yani bu ülkenin hakikaten e, ne zaman ayaklarının üzerine kalktığı görülse hem iç hem de dış güçler tarafından mutlaka bu ülke üzerinde oyun oynamaya çalışıyorlar. Geçmiş yıllarda, geçmiş dönemlerde, değişik partilerin iktidarı döneminde e, bu oyunlar hep oynandı. E, ama o genel başkanlar, o başbakanlar bir şekilde diz çöktürüldü. Ama çok şükür e, ne kadar övünsek az ki Recep Tayyip Erdoğan diz çökmedi, e, dik durdu ve inşallah bundan da halkımız ve milletimiz kazandı. Bunu ben e, rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bakımdan biz teşkilat mensupları olarak ne kadar övünsek azdır diye düşünüyor. Yine ne kadar çalışsak o da azdır diye düşünüyor. Teşkilatımızın performansını genel merkez üyeyle ölçüyor özellikle. Sandık müşahitliğiyle ölçüyor. Bir seferberlik anlayışı içerisinde bu noktada teşkilat mensubu arkadaşlarımızın tamamı üye yapma üzerinde konusunda özverili çalışırlarsa inanın hem genel başkanımız bundan mutlu olacak hem de teşkilatlar olarak bizler mutlu olacağız. Bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Niğde Belediyesi'nin asfalt ekipleri Darboğaz kasabasında önümüzdeki hafta sanırım ayın altısında Kiraz Festivali var. Onunla ilgili Darboğaz Belediye Başkanı bize geldi, ricada bulundu. Biz de tamam dedik, kırmadık. Niğde Belediyesi'nin asfalt finişerinden efendim Onun dışındaki silindirleri vesaire her ekipmanlarımız orada asfalt yapıyorlar. Bir günlük, pazar günlük. Bugün sabah başladılar. Belki de şu saatlerde bitirmişlerdir. Asfaltlama çalışmalarımız orada şu anda devam ediyor. Yarın İlhanlı Mahallesi'nde yine beş günlük programımız var. beş gün daha İlhanlı Mahallesi'nde asfaltlama işlemine devam edeceğiz. Nar Mahallesi'nde doğalgaz çalışmaları şu anda hızlı bir şekilde e, devam ediyor. Ee, yine bunun dışında e, Abilayhan Parkı'nın e, çalışmaları tamamlandı, bitirildi bildiğiniz, gördüğünüz üzere. Buranın da önümüzdeki günlerde e, Büyükelçiye, e, Kazakistan Büyükelçisi'ne bu Abilayhan Parkı'nın resimleri, fotoğrafları çekildi, gönderildi. Onlar da çok beğendiler. Mutlaka biz de gelmek istiyoruz dediler. Ee, onlar da gelecekler. Gelecekleri güne bize herhalde bir önümüzdeki on gün içerisinde oraya bir açılış yapacağız. İstanbul'dan da yine iki e, ayrı otobüs dolusu Kazak vatandaş buraya açılışa iştirak etmek istiyorlar. Herkesin beğendiği güzel bir park olduğunu orada söyleyebilirim. Yine İlhanlı Mahallesi'nde bozuk kaldırımlarımız ve kaldırım olmayan yerlerde şu anda birçok alanında dört beş ayrı noktada kaldırım çalışmalarımız devam ediyor. Bunu belirtebilirim. İnsel Camisi'nin şadırvan ve etrafına yeni bir duvar çekim işlemimiz devam ediyor ve orada yine bir kavşak çalışma ve kavşak düzenlememiz şu anda son hızıyla devam ediyor. Yine değerli kardeşlerim, Atasanayi'de bir çalışma başlattık şu anda. Bunu Atasanayi oraya taşındığı günden beri herkes söz verdi. Biz de şöyle bir söz vermiştik iki bin dokuzda. İşçiliği sizin, malzeme bizden ya da malzeme sizden, işçiliği bizden olmak üzere buranın etrafını duvar çit içerisine alalım demiş idik. Tamam demişlerdi. Orada yaptığımız bir toplantıda dediler ki işte buraya böyle bir söz verdiniz. Tamam, öyle bir söz verdik. Yapalım, sözümüzü yerine getirelim. Bir hesaplama yaptılar. yüz bin lira bir bedel çıktı. Bir hesaplattık, beş yüz bin lira çıktı. Olsun dedik. Yani esnafımıza feda olsun. Biz ihalesini yaptık. Müteahhitliğine, yer teslimini yaptık. Ee, önceki günde orada hemen e, inşaata e, Atasanayi'nin etrafını terörlü ve duvar e, çevreleme işlemine başlamış oldu. Oradaki esnafımızın tamamının talebiydi. Bu projemiz de şu anda devam ediyor, yürüyor. Bunu da e, belirtmekte yarar var. Proje çalışmalarımız tamamlandı kamyon garajıyla ilgili. Ee, önümüzdeki sanırım Temmuz ayının sonuna doğru ihale yapılır. Ee, yıl sonunda da yine Niğde'miz e, bir bugüne kadar hiç olmayan bir kamyon garajını da ne yapacak? Kazanmış olacak. Bor Niğde arasındaki yolun e, inşaat çalışması şu anda başlamış durumda. Geçen ay yine burada uzun uzadıya konuşulmuş idi.
E, şu anda müteahhit firma geldi, inşaata başladı. Tabii karayollarının yaptığı bir yol burası. Daha önce belirttiğimiz üzere. E, bu noktada da ben e, milletvekillerimiz hem Alparslan Kavaklıoğlu Bey'e hem de Ömer Selvi Bey'e göstermiş oldukları gayretlerden dolayı, bize vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ediyorum. Hakikaten yirmi trilyon lira, yirmi milyon liralık bir yolu Niğde Bolu arasına e, milletvekillerimizin e, destekleriyle, çalışmasıyla, gayretleriyle kazanmış olduk. Teşkilatımızın da desteğini şüphesiz burada unutmamak gerekir diye düşünüyorum. Onu da ifade etmekte yarar var. Yine Selçuk Mahallesi'nde kaldırım çalışmalarımız şu anda hızlı bir şekilde değerli arkadaşlar devam ediyor. Onun dışında e, yeni çarşı yenileme projemiz şu anda yüzde yetmiş mertebesine geldi. Yüzde otuzluk bölümünü de önümüzdeki ayın, yani Temmuz ayının otuzunda yeni çarşı yenileme projemiz tamam e, bitirilecek. Bir proje yaptılar, getirdiler. Yaklaşık maliyet hesaplattık. bir trilyon sekiz yüz milyar karşımıza bir bedel çıktı. Dedim ki projeyi ben aldım, rafa, dolaba koydum. Bu proje dolapta dursun. Ben gittim kafamdan ustalara projeyi gösterdim. Bunu bu şekilde yapacaksınız. Malzemeyi de bu malzemeden döşeyeceksiniz. Buralarda bu şekilde tanzim edeceksiniz. beş yüz bin liraya mal ediyoruz. bir milyon sekiz yüz bin lira. Aklını kullanırsan beş yüz bin lira. Tamam mı arkadaşlar? Yani at binenin, kılıç kuşananın diye biz seçimden önce hep söylemiştik. Bunu söylemeye çalışmıştık. Başkasının iki milyon liraya yaptıracağı işi bizim beş yüz bin liraya, yedi yüz bin liraya yaptırıyor olmamız önemli olan. Yani bu Niğde'nin bir kazancı diye ben düşünüyorum. Orada Kızılca Deresi ile ilgili şu anda proje çalışması tamamlan, tamamlandı. Bununla da ilgili milletvekillerimiz Devlet Su İşleri dördüncü Bölge Müdürlüğü, yani Konya Bölge Müdürlüğü'ne bu işi hızlı bir şekilde takip ettiler. Proje çalışmasının neticesi elde edildi. Şu anda biz Niğde Belediyesi olarak kamulaştırma noktasında hesaplamaya başladık. İnşallah hesaplamaları gerçekleştirdikten sonra D S İ Bölge Müdürlüğü'ne gerekli yazılarımızı ve şuraların kamulaştırmasının içerisinde kaldığını bildireceğiz. Onlar da projenin ihalesini yapmış olacaklar. Bir de bizim belediyenin önünde bir işte, çevre düzenleme, meydan düzenlememiz var. Ee, tabii e, meyve dalında çiçek açar ve dalında olgunlaşır. Burası da başlangıçta belki e, buranın e, üçte biri kadar, daha sonra işte üçte ikisi kadar, daha sonra üçte üçü kadar bir noktaya doğru geldi. Üç kez proje tadilatı yaptık. Bir kattan iki kata çıktı başta.
E başta milletvekilimizin tavsiyesiydi. Burayı iki kat yap yapıyorsan demişti. Bazı arkadaşlar yola kadar in demişti. Tabi bunlar hep e, danışa danışa sonra sonra bir noktaya geldi. Şu noktaya kadar geldi. E, geçen hafta P T T müdürüyle görüştük. Orayda da bizim e, bir mahkememiz söz konusuydu. Mahkemeyi Niğde Belediyesi hak etti. Şu anda onlar bizden yer istiyorlar. Bize bir arsa göster, bina yapalım çıkalım. Ben dedim bizim sizin gideceğiniz nitelikte arsamız yok. E, belediyenin altından yer vereyim. Hastane taşınınca buradan gidecek bazı medikalciler ve eczaneler var. Onlar gittiği zaman boşalacak. üç dört ay, beş ay sonra hastane gidince. Eski postaneyi biz oraya taşıyacağız. Orayı da yine eski postaneyi de meydana ne yapacağız? Arkasındaki binalarla beraber, oradaki barakalarla beraber dahil edeceğiz. Bu yoldan geri dönüş yok. Bunun bilinmesini istiyorum özellikle. Orayı postaneyle beraber, arkadaki binalarla beraber ikinci etap olarak buraya dahil edeceğiz. İnşallah önümüzdeki günlerde ihalemizi gerçekleştireceğiz. on on beş gün içerisinde de inşaata başlayacağız. E, kafamızdan düşündüğümüz, tasarladığımız süre en fazla dört ay. dört ayda da inşallah burayı bitireceğiz ve ücretsiz bir otopark olarak Niğdeli hemşerilerimizin tam beş yüz altmış araçlık, e, en son hesaplamalarımızda beş yüz altmış araçlık bir otoparkı Niğde'mize kazandırmış olacağız. İdris Şahin Kütüphanesi vardı. Burası boşaltıldı. Bina belediyenin şu anda. Burayı tamamen bayanlara yönelik e, bayanlar lokali haline getireceğiz. İçerisine fitness'tan, e, e, aerobikten bir takım e, kondisyon aletlerinden her şeyi koyacağız ama tamamen oradaki sorumlular, yetkililer bayan olacak ve müşteriler bayan olacak. Müşteri derken yanlış anlaşılmasın. Burayı da yine ücretsiz çalıştıracağız. Bayanlar buradan ücretsiz faydalanacak. Ramazan bayramından sonra açacağız. Bir ayda tamamlayıp açacağız. Üç katlı bir binamız hakikaten çok nefis, orada e, bayanların takdirini toplayacak ve rahatlıkla oraya gidip vakit geçirip orta katı kafeterya yapacağım. Bayanlar orada çay içebilecek, kahve içebilecekler. Üç dört bayan bir araya gelip orada oturup sohbet edebilecek.
Allah nasip ederse ayın altısında meclis tatile girecek eğer bir aksilik çıkmazsa. Altısından sonra iki aya yakın bir zaman Niğde olacağız. Ee, daha yakından görüşürüz. Bunun bir ay Ramazan olacak. Ramazan bereketli olur inşallah. Geçen senelerde Ramazan dolu dolu geçirdik. İnşallah bu sene de güzel bir Ramazan geçiririz hep beraber.